Evet sevgili arkadaşlar, Konyaspor Fenerbahçe maçımız. Biz maçımızı yapalım. Bakalım bizi neler bekliyor.
Yağmurun biraz tat kaçırdığını söylemek mümkün ama bu ilgi çekici karşılaşmanın keyifleri yerine getirmesi bekleniyor. İki takım da sırılsıklam olmuş taraftarlarını neşelendirmeye kararlı. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel bitirebilecek mi?
Uf! Gol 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 gol.
Gol! Fenerbahçe'nin golü! Sıra dışı bir başlangıç. İlk gol başlar başlamaz geldi.
Evet, bu değerli gol için daha ilk düdükten beri inanılmaz bir enerji ortaya koydular.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Harika bir başlangıç. Şimdi Drogba! Topu ağlarla buluşturuyor. 2 oldu. Daha yeni başladı.
Kaleciden böyle topu alırız.
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Yani böyle sonuçlar doğuyor.
Fenerbahçe skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Abi ya.
Bırakmayacaklarından eminim.
Yakalayamadık be.
Yevtovic. Bazoer. Melih İbrahimoğlu. Birilerini arıyor. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı.
Olmadı. Yakalayamadık be.
Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Şimdi gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Kısa oynamayı seçtiler. Dönüp geri atmayı seçti.
Abi ya. Sen de
Konyaspor için kontratak fırsatı.
ne fırsatı be.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
Hadi Messi.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir Messi.
Oo.
Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle de yaptı.
Yaptı ama yemedi. Kaleci iyiydi.
Drogba. Konuşmak için çok erken olabilir ama bir tarafın talihi daha çok gülüyor gibi görünüyor. Rakibini geçmeyi başardı.
Olmadı ya. Şık hareketler yaptık ama.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları Olmayacak. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Bukayo Saka!
Kayo Saka.
Ağlarla buluşturuyor.
Olmadı. Evet. Deniz Ertaş. Deniz Ertaş. Topumuzu alırız.
Vardy çok güzel okudu.
Bak aldık. Hepsi.
Topu aldı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Güzel hamle. İlerliyor. Ortayı gönderiyor. Güzel sıçradı.
Ay.
Güzel uzaklaştırdı. Ve müdahale etmeyi başardı.
Top yine bizde.
Alex topu uzaklaştırdı.
Top yine bizde. Hadi versene lan. Bekletme.
Müthiş bir hareket. İşte geliyor.
Ay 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 ay. <coughs> İki güzel pozisyonu da gol edemedik beyler. Sağlık olsun.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Pas isabetsiz.
İkinci yarıda da
Mbappe.
şey atacağız.
Drogba golünü attı. Devamını arıyor. Geçmeyi başardı. İşte şu. Attıkça atıyorlar.
Attıkça atacağız beyler. Daha var, daha var. Bu Leyli'dir. Lolosu da gelecek.
Ve fark daha da büyüyor. Top ne kadar yön değiştirse de golün ismi değişmiyor.
Yani.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Çok güzel gördü.
Abi ya.
Yevtovic.
İşte ikili müdahalede
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
Bitirebilecek mi?
bitir be. Yeter lo.
Ve top ağlarda.
Yeter lo be. Yeter be. Yeter be.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Giremez tabii.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Of.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Bu da Leyli'dir. Cristiano Ronaldo da gelsin.
Top dışarıda. Bir taç daha.
<coughs>
Ayağını uzatıyor.
Abi bu ne kornerdir ya.
Top yine dışarıda.
Maç bugün büyük ihtimal böyle bitecek.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Kylian Mbappe.
Ah Mbappe.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok.
Üstüne gitti aniden ya.
Melih İbrahimoğlu. Sert bir müdahale oldu. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Lionel Messi. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Drogba sağ kanada oynadı. Kylian Mbappe güzel bir fırsata sahip.
Abi ya. Bu orta çıkaramıyor ya.
Ve hakem oyunu durdurup sarı kart gösteriyor.
Ben mi? Olamaz ya. Ben sarı kart diyecek adam mıydım be? Neyse sıkıntı değil. Daha <clears throat> ikinci <coughs> yarıda kozlarımız var.
Takım arkadaşını yolladı.
Of.
Sen aşırtamadı. Aleksic.
Ben de kafaya çıkıyorum ama.
Jevtovic. Alexander Arnold kayarak müdahale ediyor.
There will be 3 minutes added time.
Kylian Mbappe aldı topu. İlerlemeye devam ediyor. Messi!
Neyin sesi? Neyin sesi?
Bambaşkasın Messi, bambaşka. Süper gol!
Messi neyin sesi? Messi neyin sesi?
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
Kabul öyle de demiştim. Lolosu da var.
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Messi.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Takım son
Ve şut! Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Ronaldinho harika performans. Ve ilk devre tamamlandı.
O direkt olmasaydı altıncısı da gelirdi beyler.
Bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
6 6 6. Ben de hiç beklemiyordum.
en iyi savunma hücum oyuncularının kanıtı niteliğinde bir yarı
Şaka şaka. Ben bekliyordum.
Everyone, please welcome our players to the field.
izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Fenerbahçe ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi.
Şimdi biz kozumuzu
Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor.
alalım içeriye.
Bunu değiştirmeyeceğim ya.
Fenerbahçe hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi.
Hadi.
Bunu bir süredir bekliyorduk.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu. Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
İkinci yarıda birlikteyiz. Cristiano Ronaldo topu açıkta yakalıyor. Cristiano Ronaldo sağ kanattan ilerlemeyi deniyor. Müthiş bir çalım. Topu kapıyor. Şut çekiyor.
Of!
Ve gol! Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Absürt, absürt.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Size demiştim o direkt olmasa.
Yevtovic. Melih İbrahimoğlu. Bardi. Guilherme. Bastoni. Kesinlikle hatalı.
Ne yaptı? Sen ayağını uzattı. Hakem sen de şey yapma ya. Topu ayağını uzatmış yani. Adam da ayağına bastıysa onun suçu ne yani?
Aleksic. Guilherme başarabilir mi?
Başardı.
Çok güzel bir gol.
Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum. Hadi hadi. Şimdi benim sıram. <clears throat>
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Lionel Messi topu aldı.
Messi. No.
Bir ikili mücadele izliyoruz. Kaleyi deneyecek.
Ay. Ay. Ay.
Melih İbrahimoğlu. Topu alıyor. Nefis bir müdahale.
Müdahale etmeseydi goldü.
Bir baskı.
Temaslı ve yakın oynamak onu durdurmanın anahtarı gibi duruyor.
Ve müdahale geliyor. Fenerbahçe için tehlikeli anlar. Zor pozisyonlar.
Fenerbahçe mi?
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Abi bu niye böyle şey yapıyor ya?
Var meyvelerini verdi. Melih İbrahimoğlu. Bardi kurtulmayı başardı. Endao. Şut geldi. Olmadı. Top dışarıda.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor. Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Evet.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Adeta şov yapıyor. Melih İbrahimoğlu. Umut Nayir. Messi. Lionel Messi ezeli rakibiyle karşı karşıya. Denemek istiyor.
Abi çıkamadım aradan be.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
<coughs>
Büyük şans.
Abi ya. Abi be.
Substitution on the field.
Böyle birer like birer abone olursanız çok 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 sevinirim.
Dışarıda korner bu.
Like'larınız benim için çok önemli.
Alexander Arnold kısa oynamayı deniyor. İyi vurdu. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Lionel Messi hızlanıyor.
Abi ya.
Aleksic. Olmadı. Topu kaptırıyor. Drogba. Lionel Messi.
Oo.
Ve üstten dışarıda.
Savunmayı geçmeye çalışmak, aynı şeyi tekrar tekrar denemekten iyidir diye düşünüyorum.
Substitution on the field. Number 23.
Anlayana.
Coming on to replace him is number 33.
Pardon beyler.
Endao. Ağır baskı altında. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Ya tutsana.
Bardi aradan gönderiyor. Şut mu geliyor? Guilherme. Guilherme birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. Drogba fırsat peşinde.
Ya Drogba sen ne yapıyorsun be? Drogba ya.
Guilherme. Umut vadeden bir pozisyon.
<clears throat>
Lionel Messi. Çok yerinde bir müdahale oldu. Blaž Kramer. Daha iyi paslar gördük. Alexander Arnold şu ana kadar bir gol pası verdi. Hemen müdahale etti.
Veremiyor ki.
Endao.
Yevtovic oyunu iyi açtı. İlerleyecek bir yol buldu. Vuruyor. İlker Casillas. Efsaneden efsane bir kurtarış.
İlker Casillas.
Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı. Fırsata dönüşebilir.
Evet.
Cristiano Ronaldo da ilerlemenin yolunu buldu. Büyük işte şans.
Ay bu direklerden ne?
Aleksic. Endao.
4 added minutes has been indicated.
Vites yükseltiyor.
Abi ya, abi ya, abi ya.
Ayarlayamadı. Top kalecide.
Hızlı yoktu ki lan. Salak hakem.
Çok önemli bir müdahale. Endao. İlginç bir top geldi. Blaž Kramer. Tehlikeli bir pas. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Olmadı. Evet beyler.
Fenerbahçe hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.
Güzel bir maçtı. Evet, eğlenceli bir maç.
Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
Evet, teşekkür ediyorum. Beyler, sizler de birer like, birer abone olursanız çok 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 sevinirim. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Birinci sırada tamamlıyoruz. 2025 2026 futbolcusu, kurucusunu, oyuncusunu, işte her neyse. Birer like, birer abone olursanız çok çok sevinirim. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.